Yeni videodan herkese selam arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk haftadır falan video atamıyordum. Ramazan'dan çıktık yani Ramazan'ın bitmesini bekledim son haftalarda. İşte bayram falan derken bugün nasip oldu video çekmek. Yine ProLife'a geldik. Bugün e, sırt ön kol antrenmanı atacağız. Deadlift de atacağız bu sırt antrenmanımızda, o da olacak. P R alacağız bugün. P R'larımızı göreceksiniz. En sonki videomuz challenge videosuydu arkadaşlar. Burak'la kapışmıştık. Burak beni yenmişti.
Evet.
dört üç mi yenmiştin?
Kolaydı. Aynen dört üçtü.
Neyse, e, ardından da bir antrenman, beraber antrenman videosu geleceğini söylemiştik. Biz buddies zaten ama e, birisinin birisini çekmek zorunda olduğu için, daha doğrusu kanal benim olduğu için Burak beni çekiyordu yani.
Aynen. Sıkıntı oluyor yani.
İşte bugün de beraber birbirimizi çekeceğiz bakalım olduğu kadar. Çok zaten antrenmanı çok uzun tutmayacağız. Deadlift'i izlersiniz. Biraz da antrenmandan sonra konuşmak istiyorum. Birkaç anlatmam gereken şeyler var. İşte bir, bir de yanımda supplementlerim var. Onları içeceğim birazdan. Onları size söyleyeceğim. Ee, bir, bir supplement daha kullanmaya başladım. Zaten bunlar herkesin kullanması kullanması gereken şeyler herkesin.
Güneş supplementi.
Arkadaşlar burada glutamin, B C A, kreatin var. Bunları içeceğim şimdi. Yaklaşık bir üç yüz elli mililitre suda içeceğim. Onur tripod, <laughs> tripodu rüzgardan tripod sallanıyor. İnşallah rüzgar da sesimizi etkilemiyordur.
Alıyordur ya.
Tripod az daha yan dönüyordu yani.
Hiçbir şey olmaz.
Yanında hapları da içeceğim şimdi. Vitaminleri. Onları da çıkartayım. Burak şunu tutar mısın?
En sonki hapların hali gözümün önüne geldi de.
Arkadaşlar geçen iki tane, daha doğrusu shaker'da e, glutamin, B C A, kreatin vardı. Üst taraftaki filtreye de iki tane arginin koydum. Teki bana, teki Burak'a. Ama hiç aklıma gelmedi. İçine su değerse argininden ne olur diye hiç aklıma gelmedi. Ee, bir açtım kapağını. Arginler yok olmuş. Arginin dışındaki yok. Hapın dışındaki şeffaf, o şeffaf kapsül yok olmuş.
Kap.
Şişmiş böyle kocaman bir şekil almış.
Birazcık büyümüş.
Bir şoka uğradık yani orada. Arkadaşlar burada size gösterebilir miyim bilmiyorum. Şöyle yapacağım. Ee, burada omega var, arginin var, e, multivitamin var, çinko var ve D vitamini var. D vitamini de kullanmaya başladım. Supplement videomda bu yok. Şimdi ona da geçtim.
Propionat nerede? Neyse onu.
Onu karıştırma. Neyse sen bunu tutma kanka, ben bunları içeyim şimdi. Sen ne, sen ne istiyor musun? Ekmek yiyelim.
Yok, ben içmeyeceğim. Supplement kullanan kaldım ya.
Bu da köpürmüş.
Ha. So.
Bir tanesi boğazımda kaldı var ya, boğuluyordum az daha.
Sakız kokuyor.
Sakız kokmuyor. Karpuzlu. Karpuzlu sakız kokuyor, evet doğru.
Aynen. Ben yine de beğeniyorum.
Bundan sonraki video arkadaşlar, ee, bir, bir önceki videolarda söylemiştim bir koçla çalıştığımı. O koçla çalıştığım süreçteki gelişimim, o koçun bana etkisi, bununla alakalı bir video gelebilir. Kesin değil. Koçla bir görüşme yapacağım.
Olursa öyle bir video da çekeceğim. Bunu anlatacağım sizlere.
Before after tarzı.
Aynen, before after tarzında. Neydi, no, ne değişti, nasıl ilerledi falan. Öyle, şimdi biz antrenmana geçelim. Antrenmanda görüşmek üzere. Isınmadan sonra. Ne ısınması amına. Antrenmanda görüşmek üzere arkadaşlar. Kobra sırt antrenmanı. Kobra sırt Burak.
Antrenman güzel geçiyor ya. Zaten her zaman yaptığımız bir antrenman. Ufaktan da bir sırt pozu vereyim. Arkadaşlar şimdi deadlift'e geçtik. Ee, P R alacağımız için bugün birer setlerle gideceğiz. P R'ımıza kadar. Birer tekrarlarla pardon. İşte örnek veriyorum kırk ile bir tekrar. Ee, altmış ile bir tekrar, seksen ile bir tekrar, yüz ile bir tekrar derken o şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi Burak kırk ile biraz ısınıyor. Ee, ardından P R'ı da çekeceğim şimdi. Arkadaşlar Burak, Burak şimdi yüz kilo ile devam ediyor. Bir tekrar atıp bırakacak.
Arkadaşlar Burak şu an yüz on deneyecek. yüz on atar zaten. Arkasından da bir yüz otuz veya yüz kırk deneyecek. Bas. Bas oğlum. Nasıldı?
Ya başta odaklanamadım. Ondan çıkmadı. Bir de çok ağır. Çıkmayacak gibi geliyor ama çıkacağını da biliyorum. Sondan acılı.
Kaç dene o zaman sen? yüz yirmi dene.
Bu yüz ondu.
Ya yüz on dene, yüz yirmi deneme aslında. yüz otuz deneme isterim de ben.
yüz otuz deneyeceğim ya bu arada.
Biraz kulaklığını falan takarsın, odaklanırsan yüz otuz gelir. Dinlen biraz.
Aynen. Mustafa şimdi zorlandım. Ağırlıkla geçiyor. Tamam lan sensin oğlum, tamam. Biri vardı. Sever gibi yapıp kandırdı. Çıkmadı.
Gördük kanka, çıkmadı.
Demek ki seviyormuş ya.
Arkadaşlar ben şimdi P R deneyeceğim. Burak ilk başta atamadı, bir daha deneyecek. Ee, ben yüz yetmiş kilo deneyeceğim. Şu an yüz yetmiş kilo var burada. Öyle bakalım, en son yüz seksen atmıştım. yüz sekseni atamadım daha doğrusu. Diz kapaklarının az üstünde kaldı yani. Tamamen çekemedim. Şimdi yüz yetmişi bakalım atabilecek miyim rahat rahat.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah be. Ah be oğlum.
İyi, Canet'in formülü attım oğlum.
Ah be. İyi oğlum, yine çektin amına koyayım.
Tüm sırt kas gruplarım ağrıyor şu an. Ya kanka bir zamandan sonra form bozuluyor, tamam mı? Şuradan yukarı gelmiyor mu? Gelmiyor. Arkadaşlar bak P R'ını alıyor. Tekrar deneyecek, atamadı. Şarkısı da Gamze'deyim, deva bulamam.
Yok kanka. O sana ağır bence ya. Arkadaşlar Burak sinirlendi. yüz yirmi girecekmiş şimdi. Hiç dinlenmeden hem de. Bilmiyor yani deadlift'in olayını. Şimdi izleyin bir daha nasıl atamayacak. Atamazsın oğlum, dinlen dinlen.
Evet arkadaşlar, e, başarısız deadlift tekrarlarımdan sonra Mustafa gaza geldi ve şu an P R deneyecek. Az önce çıkartamadı son anda. Boğa Mustafa geliyor. Geliyor. Herkes onu izliyor. Gelen geçen. Geliyor, geliyor, geliyor. Bastı. Evet arkadaşlar, Boğa Mustafa bastı. Deadlift P R. İkinciyi deniyor. İkinci geldi. yüz altmış ikinci tekrar. Ve bu kadar. Vay vay abim. Boğa Mustafa bastı yani.
O bir kere kalkınca ikincisi geliyor. on numara.
Bu, bu bana bir gönderme mi?
O ne? Köpek yiyenler.
Tazmanya canavarı.
Arkadaşlar antrenman bitti. Ee, parka geldik. Burak'ın mod biraz düşük. yüz otuz ve yüz yirmi çıkmadığı için. Ben de en son yüz elli ile dört tekrar atmıştım.
Ağlıyor.
Pardon. En son yüz elli ile dört tekrar attım. Sonra gaza geldim. Ortam falan güzeldi. Ee, yüz seksen denemiştim.
Çok iyiydi ortam.
Ortam falan fenaydı yani. Bayağı mental olarak iyiydim yani. yüz seksen denedim. yüz sekseni videoda söyledim zaten. Diz kapağıma kadar kaldırabildim. Aynı bugün yüz yetmişi yaptığım gibi. Gelmemişti. Ondan sonra işte ikinci şeyim bu. Ondan sonraki deadlift'im bu. yüz altmış denedim. Çok fazla. İşte yüz yetmiş çıkmadı.
Zorlamayayım dedim bir daha. yüz altmış beş falan. Aslında orası tam şey değil. yüz altmış, yüz altmış üç kilo falan bu attığım. Yani o bizim o maviler normalde on kilo ama onlar on kilo değil. on kilo dokuz yüz gram, on bir kilo falan onlar. Oradan yüz altmış üç, yüz altmış beşe falan tekabül ediyor. İşte öyle yani iki tane attım onunla. Aslında ben bir taneyi bile zor düşünüyordum da ikinci de geldi. Ya vurunca onu vurunca oradan bir güç geliyor yani.
Kanka sen basit ya. Şimdi ben birkaç şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle e, acının verdiği bir motivasyon falan yokmuş. Bu deadlift'ten onu öğrendim ben. Onun dışında ama bir yandan da şu an e, iyi hissettiğim için kendimi ondan da atamadım. Şöyle iki üç ay öncesinde falan denk gelseydi Mustafa'ya kafa tutuyor olabilirdim belki ama olmadı.
Ya boşluk yapma ya.
Kız. Seviyormuş abi. Tamam.
Arkadaşlar Burak tamamen boş yapıyor. Buraları koyayım da videoda rezil olsun. İleride kanalım büyürse patlarsam yani bu videolarla dalga geçsin yani millet bu yorumlarla.
İnşallah. Geçsinler mi?
Evet arkadaşlar <laughs> videonun sonuna geldik. Ee, bir görüşünüz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi koçla alakalı bir video gelebilir. Daha kesin değil. Koçla görüşeceğim. Hem de koçun kim olduğunu da öğrenirsiniz. Çok gizli koçun. Herkesin merak ettiği tüm Türkiye'nin.
Gizemli.
Gizemli koç. İşte onun dışında bir işte video önerisi olur veya bir görüşünüz olur video ile alakalı. Bunları yoruma yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone abone kanala kanala <laughs> kanala abone olup e, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmına koyacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.